Balkonlarımızın enkirine bakın arkadaşlar. Bak. Çiçeklerim susuzluktan kurumuş. Diplerinde bir damla su yok. Donmuşlar. Buradaki çiçeğim kurumuş. Etrafına laylon sarmış benim. Ona da soğuk olmasın diye dışarı koydum. Şuna bakın nasıl güzel yine hale gelmiş. Ama yazın canlanır geri. Şu da Yasemin. Çok güzel açıyordu da. Bunu giderken götürsem aslında köye güzel olur da. Bakın orada da bir şeyler oluyor ama ne oluyor bilmiyorum. Binanın yüzüne kocaman bir bayrak asmışlar. Görevliler falan geziyor, dolaşıyor. Şöyle çadırlar kuruyorlar. Polis molis deyip duruyorlar, nedir bilmem. İnşallah hayırdır. Hava da soğuk. Her taraf yeni bina dolmuş. Kombimizin de dolabı kırılmış. Wow. Orada. Böyle çevre. Şöyle de çamaşırlarımı yıkadım, astım çarşaflar, marşaflar. Geldim dün üç gün dört gün temizlikle uğraşıyor. Böyle halılarımı da makineye attım, oraya astım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Oğluşumu kaldıracağım. Bahçemizin haline bakın, her tarafını çöp. Böyle. Çok soğuk. Çamaşırlarım da kurudu, toplarım birazdan. Bir kedi gördüm sanki. Gel oğlum. Oğlum gel. Biri de orada geziyor. Gel, gel, gel. Gel Zeytin, gel. Gel annem, gel annem, gel, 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 gel. Gel oğluşum gel. Gir hadi, gir. Soğuk. İçeride de var ama çiçekler. Çocuk beceremiyor işte, bakamıyor ya. Vallahi arkadaşlar, Allah korusun da şehit galiba ya. Anlamadım bir şey de. Gayır gayır. Bakın bir. Allah'ım ya Rabbim korusun vatanım. Millet. Baksana orada böyle kırmızıca kocaman bayrak var. Rüzgar da değmez. Bakın sana. Allah'ım Allah'ım.
Aynen. Polis arabaları falan var hep. Evi de karşı arkadaşlar. Cenaze aracı diyor. Ve bugün kandil arkadaşlar. Kandiliniz de mübarek olsun bu arada. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Korona ya. Doğru düzgün kimse de yok yani. Az kişi var. Rüzgar esiyor fırıl fırıl da. Ay nasıl ağlıyorlar. Hmm. Polis galiba. Allah rahmet eylesin. Genç mi, yaşlı mı? Asker mi? Polis ama.
Cenaze namazı, cenazeyi buraya indirdi gidiyor. Şehit galiba arkadaşlar, kırmızı bayrakta sarılı. Cenaze aracı indirdi cenazeyi. Kırmızı bayrakta sarılı arkadaşlar. Şimdi de Kur'an-ı Kerim okunuyor evinin önünde. Rabbim herkese imanlı, Kur'anlı ölümler nasip eylesin inşallah. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Amin. Helallik istiyorlar. Arkadaşlar hepinize birer Fatiha okursanız sevinirim. Dünyanın ne kadar boş olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bir varız bir yokuz bak. Erdal. Amin. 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 Orada bir polis oturuyordu. Gençti ama o polis. Amin.
Amin. Üç günlük dünya için geldik ve bu kardeşimiz tamamladı. Sen ondan razı ol ya Rabbi diyor. Amin. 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 Vatan için bayrağına sarıldı. Amin. Aynen arkadaşlar, vatan için, millet için bayrağına sarılarak çalışıyor. Amin. Ve selamun alel murselin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Evin önünde dualadılar arkadaşlar. Helallik istediler. Şimdi götürecekler. Rüzgar da esiyor haşır haşır. Ben arkadaşlar koyuyorlar arabaya. Götürüyorlar arkadaşlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe İllallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Erdoğan kardeşimizin ruhu için El Fatiha.
Allah'ım Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. Evet arkadaşlar, evin önüne getirdiler. Helallik aldılar. Şimdi öğle namazıyla defnedilecek. Sabah vardı bir hareketlilik de ne olduğunu anlamadım. Ben sela da verildi bütün camilerden. Belediyeden falan anons da geçildi. Polis memuru falan dedi. Ben hiç dikkat etmediydim. O da tam bizim evin önündeymiş baksana. Ne kadar yakın her şey insanoğluna. Böyle işte arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, yakınlarına sabırlar versin inşallah. Ama orada bir genç polis oturuyordu. Hatta tanıyorum eşini falan da. Acaba o mu ya? Karavanları falan vardı. Muhtemelen o herhalde. Ne oldu acaba? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ama baksana evine falan bayrak asıldığına göre gerçekten de yani şey şehit olmuş. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Defnedilmeye gidiyor şimdi.